Hepinize merhaba arkadaşlar. Ultra iyi bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar Brookhaven'a çok fena gizemli bir video geldi. Ay video gizemli bir güncelleme geldi arkadaşlar. Hemen gitmek istiyorum. Çok büyük Brookhaven gizemleri ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda kardeşim var, o yüzden bir video izliyor. O yüzden arka plandan biraz sesler gelebilir. Bir de köydeyim, o yüzden kendi internetimde olmadığından annemin telefonunun internetinden bağlanıyorum. O yüzden ufak sıkıntılar çıkabilir. Şimdi arkadaşlar bu benzincide ultra gizli bir yer var. Bugün daha yayınlandı videosu. O en son videomda yayınladı, şey yaptığım neydi adı? Linkini koyduğum kanal şunu açıkladı arkadaşlar. Burada gizli bir yer var. Sinemadaki o FBI var ya. O FBI buraya gelmiş arkadaşlar. Ben de kaç gündür bunu arıyorum. Bu diğer videoda hatırlarsanız söylemiştim. Bu yer gelecek demiştim. Çünkü ilerlemelerdeki güncellemelerde ilerliyor bu Brookhaven gizemleri. Ve o sinemadaki yeri bulduk arkadaşlar. Burası. Buraya geliyoruz ve ay korkuyorum ya. Korkuyorum, harbiden korkuyorum bak. Burası açılıyor arkadaşlar ve o gizli bölge geliyor. Işığı da kapatayım, korku filmi olsun. Ay çok korkunç oluyor ya, yok yok. Az önce buraya biri gelmişti. Onu korkuttum az önce. Buraya da böyle bir şey yazdı. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle gizli bir üs var arkadaşlar. Yani bilmiyorum ki. Yani bu nasıl olabilir anlayamıyorum ya. Şu şu ne bunlar? Mesela sinemada bir tane kod var. O kodu girince bu ışık yanıyormuş. O bugünkü videoda öğrendim onu. Power on yazıyor. Bir tane yer vardı arkadaşlar. O yerde de orada power off yazıyordu. Böyle bir yazı vardı ama aynı şeydeydi. Aynı neon yazıdaydı. Ya arka plandan sesler geliyor ya. Başka bir kanaldan telif yiyeceğiz ya. Şuna basınca ne oluyordu? Bir şey olmuyor. Şunlara basılmıyor. Bu arada arkadaşlar mavi şeyi denedim ben. Mavi kaydı. Burası olmuyor. Abi buralarda kağıtlar var. Bir de bir yazı yok ama buralarda. Burada da buton tarzı bir şey var.
Ha, arka planda ne geliyor? Gök mü gürledi? Çünkü sabahtan beri sağanak yağış var. Evet arkadaşlar, böyle bir yerde ufak bir gizem ama ufak bir videoydu ama değeri büyüktü arkadaşlar. Neyse. Çok uzun yapmayacağım videoyu. Yeni gizem buydu arkadaşlar. Ben gizemleri böyle dikkatli dikkatli size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bugünkü gizem buymuş. Neyse. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.